Radyo Maksat'ın katkılarıyla Spor Toto bültenimiz başlıyor.
Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Bay Tahmin TV'den herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 51. hafta Spor Toto videosuyla karşınızdayım. Ben Editör Joker, elimden geldiğince siz değerli dostlarımıza yardımcı olacağız. Kısa ve öz bir anlatım olacak. Herkesten bunun için affına sığınıyorum. Çünkü çok fazla videoyu uzatıp da kimseyi sıkmak istemiyorum. Gerekli çalışmalarımızı yaptık. Gerekli güveni sağladık ve videoyu hazırlama kararı aldık ve karşınızdayım. Öncelikle kanalıma abone olup bildirim zillerini açarsanız beni çok mutlu edersin. Bir sonraki Spor Toto videoları ve diğer içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bu öneriyi sizler için sunuyorum. Yani sizin faydalanmanız açısından takdir ilahi sizin tabii ki de. Fazla laf uzatmayacağız. Dediğimiz gibi videomuza geçiyoruz. İlk maçımız Kulüp Brugge Borussia karşılaşması. Ligi tabii ki de deplasmanı bir ekibi güzel kapatmış olsa da, lider kapatmış olsa da, şampiyon da olsa Kulüp Brugge eleme turlarında dikkatimi çeken şeylere imza attı. Biliyorsunuz ki ilk karşılaşmalarında, eleme karşılaşmalarında 2-1 yendi. <clears throat> Sonraki diğer karşılaşmada 3-2 Kulüp Brugge deplasman ekibine şans tanımadı ve ben burada 1-2'ye gideceğim. Bu maçın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. İki taraftan biri kazanacak. Ben ev sahibi tarafındayım. Ne olacağı belli olmaz. Uzun bir aranın ardından takımların nasıl döndüğünü bilemeyiz. Çok da takip edebileceğimiz takımlar değil. <clears throat> Pek fazla manşetleri süslemiyorlar. O yüzden 1-2 deyip geçeceğim. İkinci karşılaşmamız da Flamengo Criciúma karşılaşması. Biliyorsunuz ki Flamengo ligin 3. sırasındalar. Üst sıraları hedefleyen bir takım. Deplasman ekibi de 14. sırada 17 puanla alt sıralarda can çekişiyor. Flamengo aslında kazanmak zorunda olduğu bir karşılaşmaya çıkıyor. Üst sıraları hedefliyorsa bu karşılaşmada net bir galibiyet olmak zorunda. Ben de Flamengo'ya güveniyorum. Son maçında her ne kadar mağlup olsa da, bir maçı da ertelense de yani 2 haftadır doğru düzgün bir futbol göremiyoruz Flamengo'dan. Bu maç onların çıkış maçı olacağına inanıyorum ve burada Flamengo diyorum. Sizin de kafanız yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Üçüncü karşılaşmamız da Brezilya Ligi'nin lideri Botafogo Internacional karşılaşması olacak. Ben liderliğinin devam edeceğini düşünüyorum. 5 maçtır kaybetmiyor lider. 3 maçında kazanıyorlar. Deplasman ekibi de 4 maçtır kazanamıyor. 2 beraberliği var. 2 mağlubiyeti var. Yani çok fazla çıkışa geçecekleri bir karşılaşma değil. Tabii ki de lidere karşı temkinli oynayacaklardır ama ben burada liderin bunların içinden geçeceğini düşünüyorum. Tabii ki de siz de aynı düşünüyorsanız burada biri işaretleyebilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben sadece tek bir kolon yapıyorum. Diğer alternatif kolonları kendi kafanıza göre artık doldurursunuz. Dördüncü karşılaşmamızda Palmeiras ve formunda iki maçtır kazanıyor. Net galibiyetler alıyor. Deplasman da formunda 3 haftadır kazanıyorlar. Burada ben beraberlik çıkmayacağını düşünüyorum. İki takımdan birinin galip geleceğini düşünüyorum. Ben burada kolonumu 1-2 olarak işaretledim dostlar. Kafanıza yatarsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. 5. karşılaşmamızda Porto Vitorina, biliyorsunuz ki deplasman ekibi daha formda bence, yani ev sahibi Porto'ya göre. Ev sahibi 2 maçtır kayıp yaşıyor. 18. sırada 11 puanla. Deplasman ekibi de 2 maçtır 2 maçya çıktı. Bir galibiyet, bir mağlubiyeti var. Ben bir takım önde görüyorum deplasman ekibini. Maçı beraberliği iki takıma da yarayacak. Ama ben yine de bir tarafı seçmek istedim. Berabere bitme olasılığı da var şimdi. Berabere bitme olasılığını gördüğüm için aslında 0-2'yi, yani ev sahibinden bir galibiyet beklemiyorum. Şimdi de gelelim dostlar İsviçre Ligi'ne. Yani çok karışık bir lig. Uzun zamandır tabii ki de bahis mecburiyetten, bültenlerden dolayı her zaman bahis aldığımız Norrköping Halmstad karşılaşması. Norrköping'i bir adım önde görüyorum. Bu maçı kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Çünkü ben bu videoyu çekerken son maçını size aktaramıyorum. Çünkü daha oynanmadı. Ama ya güzel futbol oynadıkları için ya fena değil. Enteresan işlere imza atabilen bir takım olduğu için ben burada 1-0'ı aldım. 7. karşılaşmamız Göteborg Västerås karşılaşması. Tabii ki de Göteborg da fena bir takım değil. Yani deplasman ekibinden daha iyi bir takım. Yani evinde daha iyi sonuçlara imza atabilecek bir takım. O yüzden burada da Göteborg kaybetmez, 1-0'ı alıyorum. 7. karşılaşmamızda Brugge Mijerbay karşılaşması olacak. Ben burada ev sahibinin daha önde olduğunu düşünüyorum ve burada direkt 1 dedim 8. karşılaşmaya. 9. karşılaşması Çin Çen Çon. Çin değil de bu neydi? Kore Ligi. Kore Ligi'ne de uzun zamandır bahis alıyoruz. Gruplarımızda da değerlendiriyoruz. Bu Scout takımı fena bir takım değil. Ben direkt kazanacağını düşünüyorum. 11. karşılaşmada ben burada bunu da ev sahibinin galibiyetini sonuçlanacağını düşünüyorum. Uzun zamandır takip ettiğimiz bir takım. 12. karşılaşmamızda Molde Solo. Ya bu deplasman takımı çok karışık bir şeyler imza atabiliyor. Molde de uzun zamandır kazanmakta zorluk çekiyor. Maçta hep alt bitiyor. Yani ne kadar üst görünse de. Molde'nin ben çıkış maçı olacağını düşünüyorum. Buradan Molde kazanır 1 diyorum. Şimdi geldik 13. karşılaşmamıza. 13. karşılaşmayı da ben direkt 1 olarak işaretledim kolonlarımda. 14. karşılaşma ev sahibi ekibi daha iyi bir takım. Burada net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Burada da biri işaretliyoruz agalar. 15. karşılaşmanın da iki denk takımın beraberlikle sonuçlanmasını beklediğim bir karşılaşma. Ama tabii ki de şansımızı arttırmak için 1-0 yapıyoruz ve 128 TL'lik bir kolona imza atıyoruz 51. haftada. Şansımız daim olsun. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür eder. Siz de kendi tahminlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki Spor Toto videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Radyo Maksat'ın katkılarıyla Spor Toto bültenimiz sundu.